Girdik mi?
Girdik.
Çok güzel. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gibi bir giriş yapmak isterdim ama <laughs> böyle popülerlikte girişler yapamıyorum. O yüzden nasıl olduğunuzu sorayım ilk önce. Umarım hepiniz yeterince iyisinizdir. Hayatta yapmak istediğimiz bir sürü serüvenlerimiz var. Umarım siz de hayatın size verdikleriyle değil de sizin hayata vermek istediklerinizle olan yolculuğunuzda iyi devam edebiliyorsunuzdur. Mutlu olmanız beni mutlu eder. Zaten bu kanalın ilk videolarından bir tanesi de bunu konuşan bir şey. Yani bunları anlatmaya çalışıyordum. Hepimizin bir yolculuğu var. Ve benim bu kanalı açmamın en büyük nedeni zaten benim hayat amaçlarımdan bir tanesinin kendimce doğru bildiğim şeyleri insanlara aktarıp en azından birkaç kişiye bile olsa bir şeyler kazandırabilme ümidiydi. Çok geveze bir insanım. Ya bildiğim şeyi asla saklayamam dediğim gibi. Hep başkasına öğretmek ve ona da faydalı olmak gibi bir çabam var. Kanalı açmamın en büyük nedenlerinden bir tanesi bu. Belki bu sonsuz başarımla birlikte <laughs> YouTube'u böyle birden ya bıraktım falan böyle hayatın meşgalesine gideceğim. Ama bu videoları hiçbir zaman kaldırmayacağım ki belki bir gün birisi görür de doğru bildiğim şeylerden bir tane de o öğrenir ya da ben onlardan bir şey öğrenirim diye böyle bir şeye yolculuğa kalkıştık. Demagoji yapıp beğeni butonuna ve abone olma butonuna sizi zorla tıklattırmaya telkin ettikten sonra artık konumuza geçebiliriz. Bugünkü konumuz bölgesel yağ yakımı ile alakalı olacak. Bölgesel yağ yakabilir miyiz? Bunun hakkındaki araştırmalar genel olarak nedir? Çok detayına girmeden. Çünkü videonun başka bir amacı da biliyorsunuz böyle terimlerle değil de daha halktan herkesin anlayabileceği şekilde bunu anlatmak. O yüzden yine çok detaylara girmeden özet bir şekilde işinize yarayacak bilgileri verip kaçacağım ben. Şimdi ne yapacağız biz? Bölgesel yağ yakımı hakkında konuşacağız. Bölgesel yağ yakımı mümkün müdür, mevcut mudur? Bölgesel yağ yakımı aslında mümkün ve mevcut değildir. Bilinenin aksine demeyeceğim, bilindiği gibi diyeyim. Yani bilindiği gibi her tezin ve antitez oluyor. Yani bir tez ve antitez oluyor sürekli. Tabii ki bu konu hakkında da bir sürü tez ve antitezler mevcut. Yani bölgesel yağ yakımının olduğunu iddia eden araştırmalar da var, olmadığını iddia eden araştırmalar da var. Olmadığını iddia eden araştırmalar zaten çok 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 fazla seviyede. Ama aksine çok hızlı bir şekilde olduğunu iddia eden araştırmalar da gerçekleşiyor. Ama biz genel hatlarıyla baktığımızda ve bu zamana kadarki tecrübelerimizi de işin içine dahil ettiğimizde sizlere şunu söyleyebilirim ki bölgesel yağ yakımı yapmak mümkün değildir. Ama şöyle bir şey daha söyleyebilirim. Tabii ki kesinlik içermemekle birlikte biliyorsunuz ki her insanda farklı yağlanma bölgeleri oluşuyor. Kimisinin karnında oluşabiliyor bu, kimisinin basenlerinde, kalçasında, sırtında oluşabiliyor. O yüzden bölgesel yağlanma aslında kişinin genetiğine özel oluyor. Ve benim bu zamana kadar gördüğüm, dediğim gibi %100'lük taşımıyor ama benim bu zamana kadar gördüğüm yağ kayıpları da genelde şu şekilde oluyor. Yağlanmanın çok fazla olduğu bölgeden yağ kaybederken bir nebze daha fazla yağ kaybediyorsunuz. Yani O bölgeye dolan yağlar diğerlerine nazaran biraz daha hızlı gidebiliyor. Herkes için aynı olmak zorunda değil ama dediğim gibi genel olarak gördüğüm tecrübem bu. Dediğim gibi bölgesel yağ yakımı yapmanız mümkün değil. Kasta zaten iki olayımız mevcut. Yani konumuzla alakalı iki olayımız mevcut. Yani atrofi ve hipertrofi. Biliyorsunuz kaslarımızı çalıştırdığımız, büyütmeye başladığımız zaman zaten hipertrofi yaptırıyoruz kaslarımıza. Yine kaslarımız çalışmadığı, dirençsiz kaldığı zamanlarda da atrofi olarak küçülebiliyor. Bir ihtimalle yine bazı bölgelerinize fazla hipertrofi, bazı bölgelerinize atrofi bilinçli bir şekilde yaptırarak belki öyle bir büyüme, küçülme yapabilirsiniz vücudunuzda ama ya kesinlikle sağlıklı bir olay olacağını düşünmüyorum. Çünkü düşünsenize, yani rahatsız olduğunuz kısmın kol olduğunu düşünelim. Yani örnek olarak oraya atrofi yaptınız, oradaki kas direnci çok düştü. Gündelik hayatta sizin ihtiyacınız olduğu kuvveti bile karşılamayacak yere geldi ama büyük olması gerektiğiniz yerde fazla kuvvetli. Yani vücudunuzda çok saçma bir kuvvet dengesi olur ve estetik güzelliğinin de hiç güzel olacağını düşünmüyorum. Çünkü çalışmayan kısımlar illaki yağ barındıracağı ve kas kütlesi olmadığı için sıkı da olmayacaktır. Bu arada küçük bu mesajı da verelim. Özellikle kadınlardan bu soruları çok fazla duyuyorum. İşte kadınların ağırlık çalışması doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. Hani herkesin böyle gelip de bu istediği altın kelime var ya, sıkılaşmak istiyorum. Sıkılaşmak istiyorsan arkadaşım kas kütlesi elde edeceksin, ağırlık çalışacaksın, işi bitireceksin. Yani istediğin kadar zayıfla. Zaten biz bölgesel yağ yakımı değil de yağ yakımından her zaman bahsetmiştim. Yine özet bahsedeyim. Vücudunuzun ihtiyacından az enerji alarak, yani belirli bir diyetin altında beslenerek yaptığınız diyetlerde ne oluyor? Vücudunuz enerjiyi karşılayamadığı için ben zaten bunu kullanırım diye depo ettiği yağları alıyor, kullanıyor ve yağ seviyeniz azalmaya başlıyor. Tek mantığımız bu. Üçüncü, dördüncü bir şeyimiz yok. Böyle neydi o, maydanozlu kür müydü? <laughs> İşte maydanozlu kürler, ödem bilmem ne yaptırıcıları falan. Yani her şeyi dikkatli yapıyorsan sana belki de evet fayda sağlayabilecek güzel şeyler ama yani akşama kadar baklavayı böyle götüreyim, yani içinden geçeyim, akşam da maydanozun üstüne limon sıkıp onu suda bekletip onu oradan alıp içeyim, şurada da bilmem ne kreminden alıp orama buram, ya bunlar sizi kandırmak için para tuzakları, para hileleridir. Yani en yapabileceğiniz en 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 sağlıklı şey sağlıklı bir beslenme programı uygulamak. Bununla alakalı aklınıza takılan şeyler varsa ve sadece beni bu videoyla tanıyorsanız da kendi antrenörün ol serimizin ilk videosunda bunu zaten nasıl yapabileceğinizi anlatmıştım. Yani seriye belli bir mantıkla götürmeye çalışıyorum ki ihtiyaçlarınızı karşılayabileyim. İlk seriye gidip günlük kalori ihtiyacınızı, makro mikrolarınızı öğrendikten sonra bu beslenme programını uygulayarak zaten yağ yakacaksınız, kilo vereceksiniz veya ihtiyacınıza göre kilo alacaksınız.
Bunu yaptıktan sonra da kardiyovasküler antrenmanlar yaparak, bazı ufak kardiyolar koyarak kardiyovasküler kalp damar sağlığınızı iyi hale getireceksiniz. Bunun yanında ağırlık çalışarak kas kütlesi oluşturup hem gündelik hayattaki kuvvetinizi iyi bir konuma getirebileceksiniz. Hem de aynı zamanda kas kütlesi yağ kütlesine göre daha sıkı bir yapı olduğu için zaten istediğiniz sıkı görünüme kavuşacaksınız. O yüzden size buradaki tek tavsiyem bölgesel yağ yakımı adı altında yapılan bütün provokelere karşı durmanız ve paranızı cebinizde tutmanızı tavsiye ediyorum. Bunun bölgesel olarak yapabilmenin tek bir yolu vardır. Bu da cerrahi müdahaledir zaten. Cerrahi müdahale olmadığınız sürece ve çok özel de bir genetiğiniz yoksa, çok yani bilinenin aksine bir insanda değilseniz zaten bölgesel yağ yakımı yapmanız mümkün olmayacaktır. Konuyu çok fazla uzatmadan toparlamak istiyorum. Sonuçta neye vardık? Bölgesel yağ yakımı yoktur. Sağlıklı bir beslenme programı ve kalori açığı oluşturmak vardır. Hem kadınlar hem erkekler için en doğrusu güzel bir ağırlık çalışması ve ihtiyaca göre kardiyo planlamasıdır zaten. Söyleyeceklerim bu video için bu kadar. Umarım sizler için de faydalı olabilecek şeyler söylemişimdir. Yani ben aklıma gelip de sizin merak edebileceğiniz şeyleri düşünüyorum aslında bunları yapmaya çalışırken. Ama yine de merak ettiğiniz, aklınıza çok takılan sorular varsa bunu yazarak bana bildirebilirsiniz. Yani hem buraya yorum olarak yazabilirsiniz videonun altına, hem de yine videonun altında açıklamada bulunan Instagram adresimden benimle iletişime geçip sormak istediğiniz şeyler varsa o konuda da size yardımcı olabilirim. Biliyorsunuz yani iletişime açığım söylediğim gibi. Artık ne yapalım? Tabii ki de güzel faydalı kürlerden, çaylardan, ıvırlardan, zıvırlardan faydalanacağız. Ama yapmamız gereken şeyin tamamını yaptıktan sonra yapacağız bunu. Hepinize her zaman en doğrusunu ve dürüst olanı söylemeye çalıştım. Bir şey satmaya çalışmadım. Bunun için suçluysam falan filan. <laughs> Hepinize bol şans. Görüşmek üzere.